20 Kasım Pazar, Sol Haber, Mehmet Bozkurt, Osmanlı'da Avrat Pazarları. 1925 yılında 15 Şubat, İçişleri Bakanlığı'nın bütçesi görüşülürken Erzurum Milletvekili Ziyaettin Efendi, gözü büyük, artık nasıl bir bağlantı kurmuş, nereden icap etmişse bilinmez, kürsüye çıkarak İstanbul'da 14.000 meyhane, 800 tane dans salonunun açıldığını, kucağında bebelerin olduğu halde kadınların da meyhanelere gittiklerini ileri sürdükten sonra Florya'da çıplak erkek ve kadınların birlikte deniz hamamlarında icrayı ahenk ettiklerini haykırarak milletvekillerinin o günlerin protesto tarzı olan ayak patırtıları ve sözlü sataşmaları arasında kürsüden inerken eski yeni kavgasının fitilini ateşlemiş oldu. Bu konuşmanın ardından İstanbul Milletvekili Hamdullah Suphi Bey, Tanrıöver kürsüye çıkar ve yeniyi savunurken Ziyaettin Efendi'ye bakarak eski olandan bir de örnek verir. Arkadaşlar, biri Beşiktaş'ta, diğeri Çarşamba'da olmak üzere İstanbul'un maruf ve meşhur iki avrat pazarı vardı. Gürcistan'dan getirirler, Çerkez memleketlerinden getirirler. Bir ucu Kafkasya'da, bir ucu Habeşistan'da bir esir ticareti vardı. Eski ailelerin haremi kadın ve erkek kervansarayıydı. Efendiler, hassas ve zahit ruhuyla kuvvetli ahlak isteyenlere soruyorum. Bu kervansarayların içinde özlediğiniz aile hayatı mümkün müydü? Odalıklar, müstefreşler, asıl ve ismini söylemekten haya ettiğim cins köleler bir evin haremine yığılırsa orada esas olan etlerin iştihası mıdır yoksa aile fazileti, aile endişesi midir? Hamdullah Bey'in aşağılayarak sözünü ettiği avrat pazarı Osmanlı'da resmi olarak kabul edilmiş, tıpkı bakırcılık, keçecilik, kalaycılık vesaire gibi mesleklerden biri olan esircilik mesleğinin icra edildiği dükkanların bulunduğu mekanlara verilen addır. Günümüzün AVM'lerine benzetebiliriz bir çalım. Bunlar klasik dönem Osmanlı'dan başlayarak hep var olmuştur. En çok da 18 ve 19. yüzyıllarda yaygınlık kazandığı yazılıyor. Köylü kadınların kendi yetiştirdikleri çeşitli ürünleri, kendi yaptıkları el işlerini satmaları için kurulan, satıcısının ve alıcısının yalnızca kadınların olduğu pazar yerlerine de avrat pazarı deniliyor ama bu türden olanlar mevzu dışıdır. Hamdullah Bey'in lafzını ettiği ise adıyla müsemma.
Adıyla müsemma olanlarda satıcılar ve alıcılar erkek cinsinden. Satılan mal ise her yaştan ve her ırktan kız çocukları, gelinlik kızlar ve kadınlar oluyor. Üretimi az olduğu için nadide parçalar sınıfına giren hadım edilmiş çocuklarla Hamdullah Bey'in söylemekten haya ettiği genç ve güzel oğlanlar da avrat pazarı gediklerinde, reyonlarında alıcı bekliyor. 19. yüzyılın ortalarında yalnızca İstanbul'da bulunan 52 bin kölenin 47 bininin kadın cinsinden olduğunu Halil İnalcık'tan öğreniyoruz. Bunun da bize Osmanlı'nın ilk dönemlerinde yaygın olan askeri köleliğin 17. yüzyıldan itibaren ev içi köleliğe evrildiğini ve İstanbul'da esircilik mesleğinin daha çok cariye satıcılığı üzerinden icra edildiğini gösteriyor. Cariyeler kendi içlerinde sınıflandırılıyor. Dolayısıyla satışa sunulurken ayrı ayrı teşhir ediliyor ve fiyatlandırılıyorlar. Biraz yaşlıca olanlarına seyyibe deniliyor, hizmetçi diyebiliriz. Seyyibe fiyatlarının diğerlerine göre daha ucuz olduğu görülüyor. Şimdi diğer dedim ya, onlar halayık ve duhter olanlardır. Yani kadınlar ve bakireler. Nefesine güvenen borazancıbaşı sözünü bilirsiniz. Bu sözün muadili kaynaklarda kesesine güvenen borazancıbaşı diye geçiyor ve avrat pazarında bedelini ödedikten sonra önüne kattığı 3-5 seyyibe, halayık ama en çok da duhterle konağının yolunu tutan kesesi sağlam olanlar için söyleniyor. Söylemek fazladandır ama söyleyelim. Osmanlı bir İslam ülkesidir. Nas neye hükmediyorsa odur. Bu da kesesine güvenen her Müslümanın dilediği kadar cariye sahibi olabileceği anlamına geliyor. Avrat pazarlarının bir tür AVM örgütlenmesi olduğunu yazmıştım. Şimdi izninizle buradan sürdürmek istiyorum. En ünlüsü İstanbul'da ve Tavuk Pazar denilen yerde bulunuyor. Bazı kaynaklarda Esirhanı olarak da geçiyor. Yazılanlara göre iki katlı olup üst katında esirci taifesinin yaşam alanı olan odaların yer aldığı, giriş katındaysa satılmak üzere alıcı bekleyen ürünlerin sergilendiği, kapıları gün boyu açık 300 dükkanın bulunduğu bir yerleşke. Dükkanların önünde yerden biraz yüksekçe kurulmuş platformlarda minderler üzerine yan gelmiş nargilelerini tokurdatan esirci esnafı ile müşteriler kıyasıya pazarlık yapıyor. De ki hayvan pazarı, böyle okuyoruz.
Osmanlı teşkilatçıdır. Esirciler loncası üzerinden pazarı denetleme yoluna gitmiştir. Genel olarak esir ticareti elbette avrat ticareti de dahil belli kurallar dahilinde yapılıyor. Bu ticareti yapanların lonca satış beratı denilen bir belgeye sahip olmaları gerekiyordu. Loncanın yöneticisi olan esirciler şeyhi ve yardımcısı devlet memurudur. Avrat pazarının diğer çalışanları hancı, odabaşı, vergi tahsildarı vesaire bordrolu olup maaşa bağlanmışlardır. Örnek olsun, Buhuruzade Itri Efendi, Sultan Avcı Mehmet zamanında yaşayan ünlü müzisyen ki biz Itri olarak biliriz, bir dönem esirciler şeyhi olarak avrat pazarının başına tayin edilmiştir. Bol paralı bir makamdır. Çığırtkanları var, tellal diyoruz. Müşteri çekmek için dükkanların önlerinde bağıra çağıra satılmayı bekleyen ürünleri boy, boz, kilo tanıtıyorlar. Lonca yönetmeliğine göre yanıltıcı bilgi vermemeleri ve dürüst olmaları gerekiyor. Bedirci Han 42,5 kesedir. Bunun bir miktar öksürüğü varsa da nevazildir, zararı yoktur. Evet, bu tanıtım biçiminin yönetmeliğe göre dürüstçe olduğu söylenebilir. Ancak hileli satışların da olduğunu belirtmek durumundayım. Hakikaten bu tacir kısmının hilelerine akıl sır ermez. Ömer Şen'in Osmanlı'da Köle Olmak adını taşıyan nefis çalışmasında rast geldim, aktarmak isterim. Gerek yasa dışı satış yapan, gerek fuhuş için aracılık edenlerin yanında bir de kölelerini yüksek fiyatlara satabilmek için taze esir olanların yüzüne kadın gibi düzgün boya sürenler vardı. Bundan şikayetçi olan ruhsatlı esir esnafları 3. Mehmet zamanında bu durumun ortadan kaldırılmasına yönelik bir ferman yayınlatmayı başarırlar. Bu türden hilelerin çokça yapıldığını namuslu esirci esnafının şikayeti sultan katına kadar taşımasından anlıyoruz. Ancak padişah fermanının pek işlemediği bu defa aynı şikayetin Sultan 1. Ahmet'e de yapılmış olmasından anlaşılıyor. Dönemin kadılarına yapılan müşteri şikayetlerinde satıcının yanında yer alan lonca temsilcisinin o da gözünü açsaydı canım, ruhsatsız dolayısıyla yasal olmayan merdiven altı satışlardan kendini sakınsaydı diyerek tacirin yanında saf tuttuğu da okuduklarımız arasında. Müşteri veli nimettir. Alacağı ürünü aşırıya kaçmamak kaydıyla belli sınırlar içinde inceleme hakkına sahiptir. Yönetmelik buna izin veriyor. Ancak tetkikler İslamik olmak zorundadır. Cariye mahrem yerleri hariç ağzı, dişleri, saçları, kolları, bacakları düz taban olup olmadığı ki bu çok önemli, uğursuzluk getirir, tetkik edilebiliyor ve satış açık arttırma usulü yapılıyor. Yani şeffaf.
Çeşitli kaynaklarda var. Avrat pazarı örgütlenme şemasında bir de ebe hanım istihdam edildiğini okuyoruz. Daha doğrusu kayıtlarda tecrübeli yaşlı bir kadın olarak geçiyor ama ben her nedense buna ebeliği yakıştırdım. Bu da Osmanlı'nın alıcıyı cingöz satıcının muhtemel hilelerinden korumak için almış olduğu tedbirlerden biri olmalı. Zira sıkça başvurulan hilelerden biri halayık kadın cinsinden olan bir cariyenin duhter, bakire diye satılıyor olması esirciler şeyhine yapılan şikayetlerin başında yer alıyor. Böylesi bir durumda alıcının duhterliğinden kuşkulandığı cariyeyi ebe kadına muayene ettirme hakkına sahip. Bakar mısınız, ceddimiz Osmanlı'nın ticarete hile karıştırılmaması, dürüst davranılması yönündeki titizliği hakikaten övgüye layık olmalı. Avrat pazarında istikrarlı bir fiyat politikasının uygulanmadığını, fiyatların sürekli dalgalanmasından anlıyoruz. İn çık, piyasa fiyatlarının belirlenmesinde piyasaya arz edilen cariyenin sayısı, cariyenin boyu, posu, teninin rengi, yaşı, bakire olup olmadığı gibi hususlar rol oynuyor. Fiyatlar değişkenlik gösteriyor. Ancak bir fikir vermesi açısından şu söylenebilir. 1846 yılında bu 1. Abdülmecit demektir. 14 ila 18 yaşındaki bir Çerkes kızına sağlıklı olması koşuluyla biçilen fiyat 50 bin ila 60 bin kuruş arasındadır ki bu Çerkes kızlarının piyasa değerinin yüksekliğine işaret etmesi açısından önemlidir. Bu fiyatlar avrat pazarına dairdir. Söylemiştim, avrat pazarları bir nevi AVM'dir. Bunların dışında seçkin cariyelerin özel evlerde butik satışlarının yapıldığını da okuyoruz kaynaklarda. Bu türden butik satışlarda fiyatların piyasaya göre çok daha yüksek olduğu, fiyatların 100 bin kuruşa kadar yükseldiği notlarımızın arasında. Müşterilerin sosyal statülerine gelince, gerek avrat pazarları gerekse pazar dışı butik satışların en birinciye gelen müşterisinin saray olduğu anlaşılıyor. Özellikle 1. Ahmet'in Fatih Mehmet'in kardeş katline cevaz veren kanunnamesini ilga etmesi sonrasında şehzadelerin öldürülmeyerek kafese tıkılması saray bütçesinin cariye harcamalarını bir hayli yükseltirken pazara da hatırı sayılır bir canlılık kazandırmıştır. Kafese tıkılan şehzade özellikle ergen yaşa gelince neyle oyalanacak sorusunun cevabı burada yatmaktadır. Müşteri profilinde sarayın yanı sıra sadrazamlar, vezirler, yüksek rütbeli asker, sivil paşalar ve konak sahibi zengin takımı da önemli bir yer tutmaktadır. Kısacası parası olan borazancıbaşılar pazarın en gözde müşterileri olmaktadır.
Osmanlı'da avrat pazarı da denilen esir pazarı Abdülmecid'in fermanıyla 28 Aralık 1846'da şer'i ve insani ilkelerle bağdaşmadığı ileri sürülerek kapatıldı. Ancak bu köle satışını yasaklamak anlamına elbette gelmiyordu. Çünkü Kur'an'da var olanı fermanla da olsa yasaklayamayacağını bilecek seviyede İslam ilmine vakıf olan sultan, yayınladığı fermana bundan böyle ticaretin şer'i kurallara göre yapılmasında titizlik gösterilmesi yönündeki buyruğunu eklemek, şer'i kurallara göre yapılmasında titizlik gösterilmesi yönündeki buyruğunu eklemek gereğini duydu. Y. Hakan Erdem'in Osmanlı'da Köleliğin Sonu 1800-1900 adlı çalışmasında pazarın kapatılmasından sonra siyah köle tüccarlarının Fatih Mahallesi ve çevresindeki bazı hanlarda iş kurarken çoğunluğunu Çerkeslerin oluşturduğu beyaz kölelerin de Tophane'de Karabaş Sokağı'na götürülmüş olduğunu ve kendileri gibi Çerkes olan satıcıların evlerinde satışa çıkarıldığını okuyoruz. Avrat pazarının kapatılmasının esirciler loncası üzerinde olumsuz bir etki yarattığı da okuduklarımız arasında. Ayrıca esir pazarının kapatılması cariye satışlarını engellemek şöyle dursun, alışverişin zaten var olan özel evlere taşınmasına neden olmuş, denetimde imkansız hale gelmiştir. Avrat pazarlarının kapatılmasını sağlayan Abdülmecid'in 12 kadın efendisi, sayısı bilinmeyecek çoklukta ikbali ve yine sayısı rekor seviyede cariyesi vardı. Padişahların sondan bir öncesi Abdülhamit'in ise cariye kökenli 8 kadın efendisi, 5 ikbalinin ve sayısı bilinmeyen bir miktar cariyesinin olduğunu okuyoruz. Bu kısa not gereksiz bulunabilir ama ne yapayım? Hoş görün, yasaklayanların saraylarından cariyeler fışkırdığını okuyunca yazayım dedim. Bitirirken şunu da ilave etmeliyim. 1850'lerin ortalarından başlayan Çerkes göçü 1860'larda sürgün ve kıyıma dönüşmüş ve büyük kütleler halinde Osmanlı'nın Karadeniz sahillerine dökülmelerine neden olmuştur. Bu defa Karadeniz boydan boya Çerkes cariyelerin satıldığı avrat pazarına dönüşecektir. Osmani ve İslamiktir. 20 Kasım Pazar, Sol Haber, Mehmet Bozkurt, Osmanlı'da Avrat Pazarları.